Kullanılmalı. İşte Şef Mary iş başında. Biraz süt alalım. Sonra onu bir tencerede ısıtacağız. Ve sıcak süte çikolata ekleyebiliriz. Bence bu sadece müthiş olacak. Kulağa harika geliyor. Acaba tadı nasıl? Ay ne kadar sıcak. Ne kadar aptalsın sen Suzy. Bu kaynar bir şey. Parmaklarını ona sokmamalısın. Pekala, sıcak çikolatamız neredeyse hazır. Onu bir bardağa dökmemiz kaldı ve biraz karıştırmak ve tabii ki marshmallow eklemek. Harika, daha fazla marshmallow. Biraz çikolata şurubu ve işte bu en lezzetli sıcak çikolata hazır. Harika.